Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Estağfirullah, bismillah. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Yasin suresi 65. ayet. Ayetin mealini hemen vermeyeceğim. Birazdan bir kıssa anlatacağım. O kıssanın içeriğinde ayetin mealiyle beraber birleştireceğim. Şimdi sana deseler ki iki gözünü bana ver, sana dünyayı vereceğim. Buradaki herkes der ki yok kardeşim, bana dünyayı versen ne olacak? Ben iki gözüm olmadıktan sonra. Sana iki gözünü veren senden iki secde istiyor. Yapmıyorsun değil mi kardeşim? İki gözü verdim diyor Allah sana. Bana diyor sadece secde yap. Allah Celle Celaluhu ne istiyor kardeşim ya? Çok mu zor bir şey ya? Alnını yere koyacaksın. Allah Celle Celaluhu bu azaları bize niye verdi? Gözü, burnu, kulağı, eli, ayağı niye verdi kardeşim? Hepsinin bir maksadı var. Hepsinin bir amacı var. Bunların tek maksadı Allah'a kulluk, Allah'a ibadet için yarattı. Allah Celle Celaluhu bu eller, bu ayaklar. Başka hiçbir maksat yok. Bunu kafaya koyalım. Bizim elimiz, ayağımız bizim Allah'a kulluk etmemiz için bize yardımcı araçlar, gereçlerdir. Biz bu eli ayağı Allah rızası için kullanmazsak başka tek seçenek kalıyor. Günah için kullanacağız. Biz neden Allah'ın bize verdiği bu nimetleri Allah için kullanmıyoruz da günah yolunda kullanıyoruz? Bakın bu eller, bu ayaklar, bu gözler, bu kulaklar, bu burun bizi ya cennete sokacak ya cehenneme sokacak. Başka kaçarı yok. Adamın gözü görmese namahreme bakar mı? Bakamaz. Gözün görüyor, bakıyorsun. O bakış seni cehenneme sokar mı? Sokar. Bu eller her türlü pisliği yer mi? Yer. Ya böyle Kur'an tutarsın, cennete gidersin, ya da haram tutarsın kardeşim, cehennemin dibine gidersin. Bakın başka seçenek yok. Azalarımızı, uzuvlarımızı Allah için kullanalım. Allah için fedakarlık yapsın bu eller, bu ayaklar. Yoksa ne işe yarar? He? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, tamam mı? Bir gün mescitte otururken etrafında sahabeler var. Birden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebessüm etti. Sahabeler dedi ki ya Resulallah ne oldu dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allah Celle Celaluhu mahşerden bir sahne açtı benim gözümün önüne. Sahabeler görmüyor. Sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görüyor. Ve Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz o sahneyi gösterdi ki ta ki bir olay bize kadar gelsin, biz ahvalleri görelim. Peygamber Efendimiz sahabelere anlatmaya başladı o sahneyi. Dedi ki Allah Celle Celaluhu mahşerde huzuruna bir adam getirdi. O adamı hesaba çekmek için huzuruna getirdi. O adam dedi ki ey Allah'ım dedi, sen dedi kimseye zulmetmezsin. Ben dedi bugün kendime şahit olarak kendi nefsimden başka kimseyi istemiyorum. Allah Celle Celaluhu dedi ki tamam. Allah Celle Celaluhu melekleri dedi ki onun ağzına mühür vurun.
O adamın ağzına mühür vuruldu. Ve o adamın elleri konuşmaya başladı. Ayetin mealini veriyorum. İşte o gün o kişinin diyor biz ağzına mühür vururuz. O kişinin elleri konuşur, ayakları da onun için şahitlik eder. Az önce okuduğumuz ayetin meali. Allah Celle Celaluhu bu ayetin mealini Peygamber Efendimiz'e ayan beyan gösterdi. O adamın elleri bunun aleyhinde öyle şahitlikler etti ki, öyle şahitlikler ne kadar pisi varsa hepsini döktü. Ayakları da hepsini teyitledi. Allah Celle Celaluhu onun ağzından mührü kaldırınca o adam elini ayağına lanet okudu. Size yazıklar olsun dedi. Ben dedi sizi korumak için dedi bunu söyledim. Siz dedi beni niye Allah'a şikayet ediyorsunuz? Siz dedi beni niye aleyhimde şahitlik ediyorsunuz? O kişinin elleri ona dedi ki biz konuşmadık. Her şeyi konuşturan bizi konuşturdu. He? Bugün bu dil konuşuyor mu? Et parçası. Dilsizlerin ağzında dil yok mu abicim? Var. Onlar nasıl konuşamıyor? Konuşturan Allah. Bir şey oluyorsa onu olduran Allah. Bu eller, bu ayaklar bizim ya lehimize ya aleyhimize şahitlik yapacak. Gittiğin yere dikkat et. Gittiğin yere dikkat et kardeş. O kahve senin aleyhinde. O kerhanesi, o meyhanesi, o pavyonu senin aleyhinde olacak. O elin ayağın konuşacak. Allah konuşacak. Ayet. Bak ayet. He? Allah konuşturmak için dile muhtaç mı kardeşim? He? Değil. Allah dilediğini konuşturur. Bak Allah istediğini konuşturur. Papağan nasıl konuşuyor bugün? Hayvan. Serçe de kuş, güvercin de kuş, papağan da kuş. Konuşturan Allah. Bir şeyin konuşmasını Allah dilerse Allah onu konuşturur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir köylüye davet verdi. Köylü dedi ki senin dedi bu söylediklerine dedi kim şahitlik edecek? Etrafında sahabiler dolu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabilere sormadı. İleride duran bir ağaca işaret etti. Ağaca böyle yaptı. Gel dedi. Ağaç yeri yara yara geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne. 3 kere kelime-i şehadet getirdi. Aynı ağaç yeri yara yara yerine gitti. Ağacın dili var mı? Yok. Kim konuşturuyor? Allah. Allah konuşturuyor. Kardeşim her şeyi yapan Allah. Allah bir şeyin konuşmasını isterse, Allah bir şeyin olmasını murad ederse o şey olur. Müşriklerden bir tanesi yerden bir avuç çakıl aldı. Kimsenin olmadığı bir yerde, kimsenin görmediği bir yerde bir avuç çakıl aldı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına geldi. Ellerini arkaya koydu. Dedi ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki ellerimin içinde ne olduğunu bilirsen dedi sana iman edeceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben mi dedi elinin içinde ne olduğunu söyleyeyim yoksa elinin içindekiler mi benim kim olduğumu söylesin dedi. Ve elinin içindeki taşlar birden kelime-i şehadet getirmeye başladı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedi. O müşrik elindeki taşları attı. Sen ne büyük bir sihirbazsın, nasıl bir büyücüsün dedi. Döndü arkasına gitti.
Konuşturan Allah. Taşı dile getiren Allah. O çakılları konuşturan Allah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da sahabiler bir yere giderken bir deve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına yaklaştı. Deve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kulağına bir şeyler söyledi ve gitti. Sahabeler dedi ki ya Resulallah ne oldu? O deve sana ne dedi? Dedi ki o deve bana sahibini şikayet etti. Sahibi ot vermiyormuş, fazla ot vermiyormuş ve aşırı yük yüklüyormuş dedi ve onun sahibine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ikaz etti. Hayvanlarınıza güzel muamele edin dedi. Deve nasıl konuşuyor kardeşim? Konuşturan Allah Celle Celaluhu. He? Allah konuşturmak için bir şeye muhtaç değildir. Biz her şeye muhtaçken, biz Allah'ın yarattığı her şeye muhtaçken Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah Celle Celaluhu bir şeyin olmasını murad ederse, Estağfirullah bismillah. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah bir şeyin olmasını murad ederse o şeye sadece ol der ve o şey olur. Bitti. Ol dediği anda olur. Allah ya. Her şey Allah'tan kardeşim. Biz bugün bunları konuşacağız ki imanlar gelişsin. İmanlar zayıf. İmanlar güçsüz. Bu ahvaller bu yüzden biz Allah'ı konuşmuyoruz. Allah'ın gücünü, kuvvetini, kudretini, azametini konuşmuyoruz. Biz Allah'ı tanımıyoruz ya. Biz Yaradanımızı tanımıyoruz. Biz Yaradanımızı bilmiyoruz. Bu memleket Allah'ını bilmiyor. Sübhaneke'yi nasıl bilsin ya? Şaşırmamak lazım. Allah'ını bilmeyen Sübhaneke'yi de bilmez. Adam Allahu Ekber demeyi de bilmiyor. Allahu Ekber diyen adam var ya. Duyuyorum Allahu Ekber diyor. Mer. Bu kulaklar neler duydu neler. Aman Allah'ım aman. Duymak istemiyorum ama duyuyoruz işte maalesef. Allah selamet versin. Allah akıl fikir versin. Amin. Allah'ı bileceğiz. Allah'ı tanıyacağız. Allah'ımızı seveceğiz ki Allah bizi sevsin.